Daha bugün sizinle Doritos yiyeceğiz. Hemen görüntümü açayım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bak.
Doritos
Doritos'u döktüm arkadaşlar. Doritos. Bunu yiyeceğiz. Döktüm buraya ben.
şöyle şundan. İğrenç.
Evet. V S atacağız.
Tavsiye etmem.
V S atacağız arkadaşlar.
Hadi gir Ayaz.
Tamam, gireceğim. Görüntümü nasıl küçülteceğim?
Ya bunu benim. Şöyle küçük.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kaybeden
V S'de kaybeden bunu çok acılı.
bundan yiyecek.
Bundan yiyeceğiz.
Gir bu Hasan.
Geliyorum. Arkadaşlar cipsi göstereyim.
Bu da mesajcısı.
Çok çok acılı.
Ayaz. Ayaz yeme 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 mal yeme.
Yemeyeceğim yemeyeceğim, gösterdim.
Salak mısın?
Gösterdim ha.
Ye. Tamam demeyeceğim demeyeceğim.
Vurulan istek attı, hayır. Kabul etmiyor.
Ayaz Ayaz Ayaz. Sen git hesabına geç.
Neredesin?
Tom, ben Toma'ya geçiyorum sen.
Ben Laz'dayım. Ben do sen mi dostluk maçını açayım ben mi?
Ben açacağım.
Ama hadi çabuk aç.
Ama, ama bayağı acılı değil miydi?
Aynen lan, bir tane tadına baktım, çok acılı geldi.
İlk benim o sonra sanki ortada ortada değişik bir tat geliyor. Değil mi?
Aynen ya.
Çok kötü. Allah'ım ben de. Sen?
Ben de. Hadi dostluk maçını kur abi çabuk. Tomar de oynasın.
Burada. Burada.
At bana. İlk önce Piper versus.
İlk, ilk.
İlk önce Piper.
Ama işte bitmez tekte.
Tamam, tek de yeriz.
Ders istediğimiz karakter serbest.
Böyle ben market ilerlemesini alayım. Ben ben buradan Piper alacağım. O Edgar'ın askısı markette saçı satılıyor.
Ben sana gidiyorum. Sen burada oyna.
Tamam abi, sen de yemen lazım ama.
Aynen ya.
Kaybedersin hadi. Şimdi maç başlıyor.
Bitmeye meraklı değil. Orta atlamak saçmalık.
Bu cips hiç yememek için her şeyi yaparım.
Kasmaya başladı sanki. Ama ben de kasıyor.
Uf. Kalsın.
Değmedi mi?
Evet.
Tık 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 tık.
Aga öldüm ki ben burada. Adam sıkıştırdı. Ben senin taktiğin... Uuu. What the akka be. Öne geçtim. Ah, nasıl değmedi?
Akşam mı? Nakıs.
Aga almam lazım.
Kaybedeceğim.
Ya!
Ama ama beni beni öldürürsen alıyorum diyor. Kasmaya başlarız.
Nerede, nerede, nerede? Neredesin, neredesin?
Yürü git lan.
Lan oğlum seni alacağım.
Sen kaç atışlar mı?
Sana ne?
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun ben gerçek.
Aa, değmedi.
Anne.
Çocuk. Neyin şoku lan? İşte bu.
Allah kahretsin.
Yeniyorum.
Hayır. Olmaz. Yemin ederim olmaz.
İşte bu. Al. İşte bu. Ye ye bana ne, ye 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 gel gel ye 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 yendim ye.
Oğlum işime gelirse.
Ye. Bak. Ye.
Bak. Tatlı geldi.
Aa tatlı çıkmış ya. Tatlı çıkmış ya.
Çok güzel ya.
Bir de ben yanlış aksesuarı seçmişim. Yanlış yıldız gücünü seçmişim. Çimende hızlı vurmayı seçmişim.
Şimdi top sürmede sürmesi.
Sutu.
Dynamite is dynamite.
Dynamite.
Hı hı. Hazır.
Bekle aksesuarları seçeyim.
Gelme. Ben çok
Bu maçı alacağım. Yiyeceksin bir daha.
Alsam ne olur ki şekerim sensiz sensiz dünyada. Ama ben bayağı kötü oynuyorum değil mi?
Aksesuar gelmedi şuradan.
Ay.
Ana! Çok kötü yaptım orada.
Ayıp ayıp pro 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 ayıptır kırım balım.
Gel gel gel.
Ah.
Güzel kaçma.
Ne sandın? Ben de iyiyim.
Hop.
Babanı izle, babanı izle.
Aga kalenin çekildi ya.
Ben yiyeceğim, yiyeceğim. Ama doğru söylüyor, acılı.
Attı. Tam doğru söylerim.
Lan hayır.
İşte gol alamadım.
Lan hayır, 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 hayır.
Sıkarım.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Bir.
Olmaz.
İşte bu.
Vallahi billahi yemem. Acılı geliyor.
Yersin.
Hey hey hey. Kızdırma beni bak. Bu oynayışını yaptırma lan bana.
Hemen öyle aslan.
Diğerlerinden biraz daha sapık.
Ha saf. Adam doğdu. Ha? Ne?
Ne oluyor lan?
Gol değil. İşte.
Ne?
İşte işte de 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 de.
Nasıl? Kazanan limonata içiyor.
Kazanan limonata için limonata da burada.
Benim ismim Poyraz Kral. Ben bir proyum. Tabii ben bir proyum. Ben her zaman bir proyumdur. Lan?
Bence fırasındır.
Bu gol. Kastı.
Atla! Ha gol yedik ya.
Evet.
Attı. Yiyorum.
Yiyeceğim.
Yiyorum.
Yiyeceğim lan.
Yiyorum.
Doğru söylüyorum.
Biraz azıcık da ama tatlı. Ballıyız.
Ya aynen Allah senin belanı versin. Şimdi benim harita oluşturduğum bir harita. Var ya, beni bu haritada yenerse hepsini yiyeceğim.
Yok, hepsini yeme.
Hı? Acılı acılı bırak.
Ha, hangi?
Git.
Limonata içeyim.
Ama, ama bütün haritayı ben alacağım.
Niye?
Tüm yükleri ben alacağım. Bayağı yük var. Sen de beni yeneceğin bir karakter al. Uzak menzilli.
Sen ne alacaksın?
Ben, ben yakın menzili alıyorum Edgar. Edgar aldım. Vallahi Edgar aldım. Yemin ederim Edgar aldım. Ama bütün yükleri ben almam lazım.
Arkadaşlar ne aldım söylemeyin.
Şeyli mi? Şeyli mi?
Ne şelisi lan?
Şeyli.
Seni yakına yaktırım, yak, yaklaştırmayacak bir karakter.
Ne ki? Çünkü ben alacağım. Hiç büyük almayacağım. Ben yersen tüm yük, her şeyi yiyeceğim. Edgar alacağım.
Tamam.
What the fuck? Ama nasıl? Ama nasıl ya? Vurma vurma.
Vururum.
Ha, sayılmaz la.
Sayılır.
Salak mısın ha?
Hadi.
Büyükleri alınca.
Yardım edeyim. Hadi başladı. Buraya bir tane yük alayım bari.
Hayır tam bir.
Kesmeme yardım.
Ha gel.
Oyun kasıyor lan.
Evet. Vallahi bu çok.
Bende de kasıyor.
Salak. Ha seni kesiyordu. Ha nerede yük aldı?
Bana ne abi? Yenersin diye. Gel buraya.
Tam bir. İki, üç başladı.
Lan ya vurma lütfen. Aldım ya. Ama ya yiyorum ya. Lütfen acı çıkmasın.
Ye. Hepsini yiyeceğim.
Acı.
Bekle bekle benim yanımda yiyeceğim. Ye. Sen de ye. Ver ben senin bir... Hadi ağlama ağlama. Tatlı geldi. Ay tatlı geldi bana.
Acı acı.
Tatlı geldi.
Bir daha alıyorum. Bak.
Kuya kuya.
Videoyu kapatayım mı?
Evet kapat.
Arkadaşlar video bu kadar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.